Şimdi bu Esad'ın kardeşi vardı ya, Beşar Esad'ın kardeşi Mahir.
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 Mahir'in sosyal medya hesabı var. İran'a kaçtı bu. Yani İran'da olduğu söyleniyor tabii, tam da bilmiyoruz yani. Irak'ta, en son Irak'tan haber alındı. Sonra da İran'a kaçtı denildi. İran'a girdi mi hala Irak'ta mı bilmiyoruz. O sosyal medya hesabından sürekli Amerikan bayrakları ve YPG PKK imajları falan paylaşıyor, destek veriyor.
O da mı Amerikancı olmuş yani?
Evet, çok enteresan yani. O da yani Esad rejiminin en önemli unsurlarından biriydi
Evet.
İsimler.
bu kişi.
İstihbaratı falan yönetiyor diyorlar.
Evet, evet. O da Amerika'nın Suriye'de kalmasını arzu ediyor. Öyle bir şey arzu ediyor. Şimdi İsrail de istiyor. O da istiyor.
Ne olur bizi terk etmesin.
Amerika'nın kendisi istiyor mu, istiyor mu, istemiyor mu onu daha tam bilmiyoruz.
CENTCOM komutanları gidiyor.
İşte orada bir ayrışma var.
Pentagon başka bir şey yapıyor.
Orada bir ayrışma var.
Beyaz Saray.
CENTCOM kalmak istiyor da.
Yalnız Trump'ın biz işte Filistinler için güvenli evler inşa edeceğiz, gitsinler Mısır'a ve Ürdün'e lafı çok önemli.
Bu yaşanmaz burada.
He.
Bu çok önemli bir laf. Ben Trump'ı hani dünyadaki dengelerin değişmesi açısından hayırlı ama bizim bölgemiz açısından da çok rezervli yaklaşıyorum.
Bir yanıyla da hayırsız.
Hayırsız hatta, öyle diyeyim yani. Biraz sıkıntılı bir aktör olarak görüyorum. Hatta tehlikeli bir aktör olarak görüyorum, açık söyleyeyim.
Yani sürprizden öte kabus.
Ben tam tersi dünya için daha kötü ama Türkiye için belki yani yararlı olabilir.
Tabii. Yani şöyle, bu tamamen şuna bağlı.
Dünya için daha kötü.
Yani Trump müesses nizamda bir geçişi ifade ettiği için bir fırsat penceresi oluşuyor.
İfade ediyor.
Biz bunu değerlendirebilirsek, akılcı değerlendirebilirsek bir pozisyon tutarız. Değerlendiremezsek işler daha kötüye de gidebilir.
Evet.
Kritik olan nokta bu.
Yani hem Orta Doğu'da hem Akdeniz'de
Yani onun için tabii Türkiye'nin hem çok güçlü olması lazım hem de çok akılcı siyaset üretmesi lazım. Yani bugüne kadar akılcı siyaset üretmedik demiyorum ama bugüne kadar ürettiğimiz siyaset yetmez.
daha
Çok daha fazlasına ihtiyacımız var. Bir örnek vereyim. Çin DeepSeek'i çıkardı. Yani bu yapay zeka modelini. Çin'in modeli çıkınca, detaylara girmeyeceğim, Amerikalıların teknoloji şirketleri 2 günde 2 trilyon dolar değer kaybettiler.
kaybetti.
Neden? Çünkü bütün paradigmayı değiştirdi ve bedava verdi. Bedava vermesinin sebebi şu: Amerikan düzenine darbe vurmak için bedava verdi.
Ve vurdu.
Ve vurdu. Yani Çin-Amerika arasındaki bir savaş. Peki bizdeki yansıması ne? Hemen onu söyleyeyim. Türkiye'de şu anda benim bildiğim 3-4 tanesini zaten biliyorum. Yüzlerce yapay zeka yazılım laboratuvarı çoktan DeepSeek'i kurdular bile kendi yerel bilgisayarlarını. Bize diyordu ki Amerikalılar tüm Avrupa'ya ve bize ve tüm dünyaya, sizin asla bu işleri yapmaya paranız yetmez. Bu iş için en az 100 milyar dolar para lazım. Süper bilgisayarlar lazım. Onu da bizim Nvidia şirketi üretiyor. O da biliyorsun parayla bile size vermiyor. Hiç kusura bakmayın, bu bizde. Hatta Trump çıktı hava attı. 500 milyar dolar topluyoruz falan dedi. Biz de şöyle düşünüyorduk bugüne kadar. Ben de dahil olmak üzere.
Evet. Evet ya, yandık.
Diyorduk ki bizim bunu yapma şansımız yok.
Evet.
Yapma şansı yapamayız.
Fakat biz ikincil oyuncu olmanın rolüne bakalım.
Ne yaparız diye düşünüyorduk. Fakat Çin ve Amerika arasındaki savaş bize öyle bir alan açtı ki biz şu an birincil oyuncu olabilme şansını yakaladık.
Ha, çok iyi. Çok, çok iyi.
Bu kadar.
Çok iyi. En azından aktör olduğumuzu fark ettik yani.
Yani şu anki aynen öyle. Şu anki durum da odur. Yani bu geçiş ve kavgalar sırasında bu çatışmalardan bize çatlaklar doğabilir. Suriye konusunda da görülen o bir çatlak oluştu ve Türkiye orayı değerlendirdi. Ben hiç zannetmiyordum yani Türkiye'nin, şöyle söyleyeyim yani bundan 2 yıl öncenin güç dengeleriyle Türkiye'nin Suriye'de böylesine bir güce erişebileceği çok da kestirilebilir bir şey değildi. Türkiye sadece dış politikasının süreyenliği değil, aynı zamanda hızlı hareket etmesi ve fırsatı değerlendirmesi sayesinde Şam'daki pozisyonunu yakalamış oldu. Bundan sonra İsrail ilişkiler falan konusu da böyle gelişir. Şey konusunda ben tabu olarak görmüyorum. Türkiye ile İsrail arasında diplomatik ilişki olup olmaması bu önemli değil. Hatta inşallah bir Filistin devleti kurulacak. O Filistin devletinin de İsrail ilişkisi olacak.
Anladım.
Yani önemli olan Filistin devletinin kurulmasıdır. Filistinlerin bağımsızlığı ve özgürlüğüdür. Yani yoksa ilişki milişki konusu değil yani.
Tamam. Türkiye zaten bunu söylüyor. İki devletli çözüm.
Tabii tabii. Bizim tabii şeyimiz tabii.
Tamam. Yani sınırları belli olan herkes hakkına razı olsun diyor ve ondan sonra zaten
Yani onun bir tabu gibi algılanmasını da çok şey bulmuyorum.
Ya bu
yok yok. Anlıyorum.
Anlamlı bir şey değil o konu.
Yok, anlıyorum.
buna karşı çıkan şu ana kadar bir tek İsrail var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.